Yerleştiriyoruz. Duvardaki yapacağımız kaplamanın e, kumaş detayları ile ilgili bazı konuşmalar yapıyoruz. Evet. Bir tane daha yap. Biraz daha yatır. İki köşe yaptın mı? Şu köşeyi de yapsana. Dur. Karşı köşeyi. Karşı köşesi var ya bak şurası. Şu köşeyi de al böyle bakalım. Adı üstünde yatar. Yatmış. <laughs> Tamam. Şuraya kadar yatıralım mı? Bak şöyle. Yani bu e, kırk beş ters bu kadar mı?
Biraz daha girsin mi?
Son mu bu?
kırk beş. İstersen şey yapabiliriz.
Bir parça daha alalım ondan. İki tarafını yan yana koyalım bakalım bir. Nasıl bir hava verecek. Tamam. Makine dikkat et. Şunu. Bir şunu bir de bu tarafını yapalım, yan yana koyalım. Tamam. Gerek yok. Öbür tarafın parçasını alalım. Bir tane de çıta alayım. Bir santimlik çıta. Hacı sen önceden döşemeci miydin ya? Döşemeci miydin? Çevir, çevir bakayım arkasına olmuş. Şöyle bastır köşeye şöyle bir. Vay vay, döşemecidir herhalde. Sen ortaya düzelt. Hmm, gölgesi gözüküyor mu? İyi. Kes bakayım yanına.
Şöyle bir çakalım şöyle.
Tamam. Hacı Usta eline sağlık. Ee, çok döşemecilikte de usta olduğunu bilmiyordum ben. Bunu da öğrenmiş olduk. Vay vay vay.
Bu mudur? Budur. Kumaş rengimiz değişebilir. Kumaş rengimiz numune zaten.
İstersen aranın rengini biraz koyu tuta koyayım mı oraya?
Evet ama tabii kumaş rengimiz de şey yapınca toplar o iş.
Tamam Altan ya.
Eline sağlık. Vallahi oldu bu iş ya. Güzel. Çok iyi.
Altan yapma yapma.
Tebrik ederim.
Gerizekalı. Altan yapma. Göbeğine vururum ha.
Güzel. Bunu üç tanesini led yapalım. Aha gitti. Gel geriye.
Keselim mi buraya?
Tamam. Bak bu ledler var ya, led. Hmm. Bakayım yanına. Yanaştır, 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 yanaştır. Elini çek bir yanaştır. Tamam. Güzel.
Şuralarda bir yerdeydi ya.
Yok, bu da güzel oldu.
Güzel oldu mu?
İşte bunu işte ledle aynı ölçüde hemen hemen bu. Bu.
Koyayım mı şöyle bir de?
Ya gerek yok. Onun belli zaten siyahlar. Ya antrasit gibi olacak hacım. Bu da güzel. Bunun metrajını bir çıkartalım olmazsa da bu da güzel oldu. İç mimarlıkta genel bir kural aslında benim e, belirlediğim bir şey bu. E, uygulamayı daima mock-up'ta yani canlı olarak bizzat milimetrik e, parçalarla e, tamamlarım projeden sonra. Bunun üstüne de e, konuşacak bir şey kalmaz. Yani hata oranını sıfıra indirir. Ufak bir mock-up denemesi her zaman iyidir. E, piyasada genç arkadaşlarım için de bunu hep öneririm. Selamlar. Selamlar. İç mimaride yine önemli bir konuyla karşınızdayız. Zemin. E, bu yüzden e, müttefikimiz olan e, Şimal Zemin'in e, yeni yerine geldik. Evet. Yeni ofis ve mekan çok güzel olmuş. Çok beğendik yani. Malzemeler. Evet, ofisimiz. Yeşilliklerimiz. Showroom'umuz. Yeni ofis tam istediğimiz havada olmuş. Şimal Zemin, Oktay. Vallahi yıllardır çalışırım. Hakikaten <laughs> güzel bir mekan yapmış. Uzaktan kumandalı ışıklar falan. Şimdi burada halı modelleri ve halı bitiş profilleri, zeminle ilgili malzemelerden ee, güzel bir showroom yapmış. Ahşap bir masanın üstünde böyle. Oo, ceviz. Natürel bir ceviz kullanmış şu an masada. Çok güzel. Evet. Bayiliği bulunduğu firmalar var. İsviçre firmaları. Evet. Dediğim gibi iç mimaride en önemli konulardan biri de zemindir.
Bizim ürün buradaymış. Oktay selam. Nasılsın?
Sağ olun abi.
<laughs> Eyvallah, hayırlı olsun. Çok güzel olmuş ya.
Teşekkür ederim.
Ya bu yerdeki şeyi de çok merak ettim. Bak halıda bir geçiş var. Degrade böyle kendi tonunu atmış. Bu nedir bu?
Bu bizim Desso'nun Full Create dediğimiz model.
Fush Create mi?
Evet.
Ama bak ya, şeyi de çok hava vermiş yani, böyle hafif bir modülaj, modülaj yapmış yani. Aşağıdaki farklı bir tona aktarma yapmış kendisi.
Üç farklı renkte, renk seçeneğimiz de fazla.
Güzelmiş. Aa, süpermiş ya. Çok beğendim bunu da.
Farklı kombinasyonlar da yapabiliyoruz.
Harikasın. Elinize kolunuza.